Bir insan neden dolandırıcı olur? Neden başkalarının emeğini, güvenini ve hayatını hiçe sayarak kendi çıkarlarını ön plana koyar? Bu sadece para hırsının ya da kolay yoldan kazanma isteğinin bir sonucu mudur? Yoksa daha derin, daha karanlık bir psikolojinin yansıması mı? Hiç kimse dolandırıcı olarak doğmaz. Çoğu zaman bu yol küçük bir yalanla başlar. Birini kandırmak, bir açığı fırsata çevirmek ve ardından gelen vicdansızlık duygusu. İçindeki vicdan eşiği her seferinde biraz daha kaybolur. Sonunda o kişi için yalan söylemek, manipüle etmek, aldatmak bir refleks haline gelir. Bazıları için bu bir hayatta kalma taktiğidir. Ya ben onları kandıracağım ya da onlar beni. Bazıları içinse bir üstünlük duygusudur. Ben daha zekiyim, onlar saf. Dolandırıcı kendini haklı göstermeyi öğrenir. Vicdanını susturmak için bahaneler üretir. Zaten o da açgözlüydü. Ben almazsam başkası alırdı. Bu adil olmayan dünyada benim hakkım. Dolandırıcılığın merkezinde iki şey vardır: güç ve kontrol. Başkalarının duygularını, düşüncelerini, kararlarını yönlendirmek. Bir dolandırıcı için bu bir tür tatmindir. Tıpkı bir piyanistin tuşlara bastığında müzik çıkarması gibi, o da insanların zaaflarına dokunarak sonuç alır. Birçoğu narsist özellikler taşır. Kendini özel, akıllı, hatta seçilmiş biri gibi görür. Empati yeteneği zayıftır. Karşısındakini insan değil, hedef olarak algılar. Ancak ilginçtir. Kimi zaman dolandırıcılar yaptıkları şeye oyun gözüyle bakarlar. Bu bir suç değil, bir yarış gibidir onlara göre. Kuralları yok saymak, sistemin açığını bulmak ve her defasında başardım diyebilmek. Fakat sonunda o başarı duygusu tükenir, bir süre sonra dolandırıcı kendi yalanlarına da inanmaya başlar. Gerçekle bağını kaybeder, artık kim olduğunu, nerede olduğunu bile bilmez. En büyük kaybı aslında çaldığı paralar değil, kendi insanlığını yitirmesidir. Güven duygusunu, samimiyeti, dostluğu kaybeder. Çünkü dolandırıcılık sadece bir eylem değil, bir yaşam biçimi haline gelir. Ve bu yaşam biçimi sonunda sahibini de kandırır. İnsanı insan yapan şey başkasının güvenine değer vermektir. Bir toplumun en kırılgan noktası ise işte bu güven duygusudur. Ve belki de en büyük dolandırıcılık kendine dürüst olmamaktır. Gerçek kazanç güven kazanmaktır.